Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size oyuncak açma videosu çekeceğiz.
Evet.
Sürpriz, evet, toplar, sürpriz yumurtalar, patlayan şekerler, sürpriz yumurtalar, her şeyler, toy boxlar.
Savaş ve çekeceğiz. Sürpriz yumurtalar. Evet, onu açalım.
Bu ne? Bunu bence en son açalım. Olur.
Yok, olur.
Şimdi mi açalım? En son açalım.
Açalım. Onu aç.
Annesi bize açmamıza yardımcı olabilecek küçük bir aparat lazım. Yoksa biz burada sabaha kadar uğraşırız.
Evet, şimdi biz iki sıfır.
Evet. Biz roket takımıyız.
Çak!
Uhuhu! Öpücük de ver.
Baba.
Oh.
Bu çok güzel olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
Hadi onu aç.
Hangisini açalım önce sen seç.
Şeker.
Tamam.
Şeker açalım. Bakalım bakalım nasıl açalım.
Bakalım bakalım bu nasıl bir şeymiş.
Makas. Makas açalım hadi.
Bunu makası kaldıralım.
Evet. Acil yaptı burada.
Bize küçük bir makas lazım canım. Açtım.
Aa, portakallı.
Oo, bunun içinden bu jiklet makinesi falan mı acaba ya? Tüm seriyi biriktirebilirsin.
Aa, bu da
Şekerleri doğurdun, çekin şekeri alın. Oo, dur anladım. Şarjör bu.
evet, şaşırmış.
Oo.
Hadi koyalım içine onu.
Hangisi bu çilekli koyalım?
Evet.
Oo Güneş. Bu çok değişik bir şeymiş ha. Ama bu sana pek uygun bir şey değil. Söyleyeyim baksana. Bekle. Roket takımı her zaman birlikte çalışır. Değil mi? Tamam aç. Aç. Aç bunu. Tut. Örümcek adamın kafasını tut. Dur. Hey. Dur şekerlerden biri yamuldu. Biz sabah kadar <laughs> bunu açamayız bunları. Tamam. Evet bence tamam şimdi bu yeter. Tadına bakalım önce. Abi bir tane sen tadına bak. Çok tatlı. Nasıl? Bak. Allah.
Hı?
Allah. Bu örümcek adamın kafasını böyle ha buyurun gibi böyle buradan alıyorsun.
Onu da.
<laughs> Tamam, onları sonra videodan sonra yeriz, tamam mı? Bunları buraya çekelim. Tamam, bu burada dursun. Örümcek adam bizi izlesin buradan, tamam mı? Sırada hangisini açalım? Sarı yumurtayı açalım. Ne dersin? En küçükten başlayalım. Olur mu?
Evet.
Evet. Güneş bunları sürekli aslında açıyor. İçinden ne çıktığını artık biliyoruz. Bu Toy Box'un sarı yumurtası. Ta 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 ta. Bu ne? Köpük makinesi çıktı. Baloncuk çıkartan köpük sıvı bubbles. Bunu denememeden olmaz.
Tıkırsa çıkarlar.
<laughs>
Tamam, bana açma. Anne, anne, ben de diyeceğim. Ben de
Tamam, tamam. Tamam, bunu sonra videodan sonra deneyelim.
diyeceğim.
Al üfle.
Bakın bakalım benim.
Üfle bakayım.
Bakalım.
Evet. <laughs> Wink wink. Bozuk bu.
Yok sonra.
Sonra. Elle.
Sonra bir dakika.
Evet.
Şaşırdı ne?
Ellerimiz.
Bak sakızlar çıktı.
Şeker çıktı ama çocuklar şeker yemez.
Hadi devam yapıştırdım bana. Ona devam yapıştırdım.
Sonra yapıştıracağız dövme.
Daha.
Hayır, şimdi dövme yapıştırırsak olmaz.
Ama şu.
Dövme zararlı. Dursun, sonra yapıştıracağız, tamam mı?
Tamam. Hadi bunu koyabilir açalım.
Oo, altın para.
Hadi açalım.
Bu yemelik ama bunu. Bunu açalım, yiyelim.
Evet. Biz ben yiyeceğim, biz de sen yiyeceğiz.
Tamam, bu nasıl açılıyor? Bunun biliyor musun?
Paylaşmak güzeldi.
Bunu evet, ben küçükken bunun bizim böyle küçükleri vardı. Küçük altın paralar, böyle bakkalcı amcalar para üstü olmadığı zaman bize bunlardan verir.
Var. Bak bakalım.
Dur.
Onu aç. Ama bu kadar. Lava kabe, lava kabe, lava kabe.
Ben de bakabilir miyim tadına? Normal. Çok güzel de değil. Güzel mi? Bunu açalım. Hello Kitty. Bu aynı zamanda kumbara. Para biriktiriyor musun sen Güneş?
O da içine para koyabilir.
<laughs> Onun içine para koyabiliriz.
Evet. Para koysun o içine.
Paralarını biriktir. Kusan koy.
Olur. Bakayım. Onu içine para mı? Sonra kapatalım. Hepsi sadece makas açacağız. Değil mi?
Evet. Aa, oyun hamuru ve oyun hamuru şekillendiriciler çıktı.
Ben.
Yavaş. <laughs> Yavaş.
Bir tane çıktı.
Evet.
Hadi hadi açalım onu.
Ama biz sadece şimdi içinden ne çıktığına bakalım. İçinden çıkanlarla sonra oynayalım, olur mu?
Ama onu yapıştıracağım. Sonra onu geri vereceğim.
Tamam, bunları böyle koysan sonra hepsini açalım en son.
Tamam. Sonra önce şekeri açalım.
Evet. Şeker de en son. Çocuklar zaten şeker yemez, zararlı.
Sonra açıyorsun ama sonra yine.
Evet. Sonra. Ben şunu merak ediyorum. Bunu ben buldum markette. Değil mi annesi?
Evet, onu açalım onu.
Bak bu da büyük kumbara.
Bakalım bakalım. Evet, o da büyük kobra, o da büyük.
Bunu da annenle beraber para biriktirirsin.
O da büyük.
Annem bilmiyorum verir mi sana ama.
O da büyük kobra. O da büyük kobra değil mi?
Evet.
Ama büyük kobra.
Oo, bu Hello Surprise.
Küçük kobra.
Dur bakalım içinde çıkacak biliyor musun? Ben tasarım patentli bir oyuncağım ve bütün oyuncak testlerinden
Daha bir tane.
geçtim. Benimle güvenle oynayabilirsin diyor. Ha bak bak. Merhaba ben yeni arkadaşım, lütfen beni alttaki kapağımdan aç diyor. Güneş, biz üsttekinden <laughs> açmaya çalışıyormuşuz. Her zaman bir şey aldığın zaman etiketini oku, tamam mı? Ne yapacakmışız?
Etiki yok var.
Evet. Sen okuma biliyor musun? Alfabeyi say bakayım. <laughs> Da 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 da. Aa bak bu tam kumbara. Keşke bunun burasını yırtmasaydım.
Para var.
<laughs> Para olsa keşke para. Oo, bunun içinden bir sürü şey çıktı be. Kaç para acaba? Bu videoda çıkıp baba, yanan baba oldu.
Onu para. Açtık onu.
Aha, bu ne be?
Bu ne be?
Aman tanrım. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. <laughs> Çok enteresan. Oo. Bir de bunun yavrusu kazan doğurdu. <laughs> Onun içinden bir tane daha çıktı. Vallahi ya.
Lava kape, lava kape.
Bu çok güzel bir şeymiş. Hanife.
Evet, bu kulemiş. Orada biliyor musun?
Bunu siz kullanın. Güneş, bu senin kumbaran olsun bundan sonra, olur mu?
Onun içine para koyarız.
İçine para koyarız. Bu buraya koyayım.
Bir deririz. Bak orada yapılmış evet.
Evet.
İki vardı var. Tamam bu.
Aa.
Gel bakalım bunu tut.
Bak bak böyle baksana be. Böyle bak bak parmağını çek bak be. Görüyor musun? Bir sürü oluyor. Bu nasıl bir şeymiş be? Bunun içinden bir tane daha varmış.
Bak sen de bak bakalım. Sen de bak.
Kırılmış.
Bunu kameraya tut bakayım, siz de bir sürü görecek misiniz?
Papa bunu açtı. Papa bunu açtım senin yok.
Dur bakayım, dur bakayım. Evet. Arkadaşlar bu nasıl bir şey biliyor musun? <laughs> Şöyle bir şey.
Bakayım. O, evet oluyor.
Hadi hadi. Hadi bunu sonra açtık.
Evet, bunu açtık.
Şimdi büyük açıldı.
Dur babacığım dur.
Büyük.
Şu önümüzü bir temizleyelim.
Tamam.
Önümüzü bir temizleyelim. Evet, önümüzü bir temizleyelim.
Onu açtım. Tamam, açıyorum.
Artık şey yapma.
Ben onu çok güzelmişim. Bu nasıl bir şey ya?
Vallahi nasıl bir şey ya?
Bak, onu da müşteri olsun. Bak bunu da müşteri.
Büyük yumurtayı açıyorum.
Bak onu da müşteri olsun.
Hazır mısın? Büyük yumurtayı açıyorum.
Bunu.
Büyük yumurtayı açıyorum.
Evet de.
Açayım mı? Güneş. Elisa'yı açayım mı?
Aç. Aç gerçekten. Bu da onu da içine koyarız. Hepsini koyarız. Şöyle koyarız, koyarız.
Allah'ım bu nasıl bir şey açılmadı.
Bana bir para koy. Aa, benim arası.
Allah Allah, bundan da aynı şey çıktı ya.
Oo,
Bu yeni mi acaba? Biz bayağıdır alıyoruz. Hiç böyle şeyler çıkmıyor. Allah.
ona çıktı.
Bunlar aynıymış biliyor musun bak.
Allah bakalım.
Çok enteresan ya.
Bak şunu da ben de onu alacağım.
Keşke almasaydım.
Tamam, bu benim olsun.
Bu da benim olsun.
O da senin olsun. Bak bir de küçük şeyler çıktı. Legolar çıktı.
Ben yapabilirim.
Sen bir yap bunları. Ama şey sonra yaparız ya.
Evet.
Aa, labirent çıktı bir de.
Onu bir şey yok.
Balon da var. <laughs> Şişmedi.
Ay yaptım.
Balonu kaç yıldır orada bekliyormuşsa.
Tamam, orada da olsun. Orada da olsun. Tamam mı? Onu acını. Arası bir şey.
Patlayacak tamam. Çocuğun ödü patlıyor.
Güneş.
Evet.
Neyse tamam.
Orada bağlısı da açılmış. Ver bakalım bunu şunu.
Neyi vereyim?
Onu şunu var.
Hangisi? Şunu mu?
Arasına.
Aynısı çıkmış ya. Bu senin, bu benim olsun.
Tamam, bu benim o benim.
Ya bu fotoğraf makinesi tribinde işte.
O da benim olsun.
Kutu koala. Ben bu fotoğraf makinesi gibi. Bununla, ben bunu bitirince bak böyle şöyle parçaları birleştireceğim. Çık çık. Şöyle bir şey işte. Neyse. Patlayan şekerleri en son mu deneyelim?
Açalım açalım.
Açalım mı?
Ben de açacağım.
Patlayan şekerleri ağzımıza dökeceğiz. Patlayacak. Pat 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 yapacak.
Bak şekeri batıracağım. İçine dökeceğim. Altına dökeceğim.
Aslında artık patlayan şeker çok fazla satılmıyor değil mi?
Batıracağım. Evet.
Eskiden biz çocukken her yerde satılırdı. Biz hatta okulda derslerde falan ağzımızda patlatırdık.
Adı dursun. Bu da dursun.
Hoca kimsenin patlattığını <laughs> anlamazdı.
Artık ya.
Hadi bizi. Bak.
Aa bak şimdi. Güneş. Bunlar bak boya ve koruyucu içermez. O yüzden yiyoruz.
Bak sakın.
Sticker, onu odamıza yapıştırırız.
Bana pembe. Pembe açmak istiyorum.
Evet, pembe. Bu çilekli, limonlu, karışık, portakallı.
Pembe açacağım. Pembe pembe. Pembe açacağım ben.
Kola. Gel açalım, ver.
Pembe.
Al.
Abi.
Ağzını aç bakayım.
Tamam mı? Yok.
Bu ağzımıza dökeceğiz bunu. Bak böyle yapacağım. Bak nasıl yapıldığını göstereyim mi? Duyuyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Tamam.
Evet.
Tamam dur. Çok dökmüşüm, bitmiyor. Bunları her şey bitince. Tamam mı?
Ben olalım çürüyecek.
Evet.
Yok.
Hala patlıyor. Güneş.
Hadi bir daha var.
Sonra. Burada bir tane küçük yumurtamız kalmış.
Öyle de açayım.
Bakalım bakalım.
Bir tane daha alacağım ben.
Sen özlemişsin galiba.
Al.
Bundan da oynamamış. Zaten bundan çok bir beklentim yoktu. Al bunu. Bundan bir de Mickey Mouse ve ailesi çıktı. Bir de şey çıktı. Şöyle gösterelim arkadaşlarımız görsün. Bak bir de taso çıktı. Bir de bir çıktı.
Bu şekilde var.
Hangi şekeri?
Bak.
Bunu mu? Ha? Patlayan şekeri mi? En son şey bitince. Bunu mu? Toy box'ları ne zaman açalım? Başka ne kaldı ne kaldı? Burada sürpriz yumurtalar kaldı ama burada Kinder Joy'un sürpriz yumurtaları var. 3 tane. 1 2 3.
Tamam. Hadi koy.
Bir de burada altılı yumurtamız var. Altılı sürpriz yumurtamız var.
Şöyle gösterelim. Değil mi? Bunların hepsini açmayalım ama. Bir tane bundan açalım. Bir tane bundan açalım. Bir tane bundan açalım.
Onu açacağım.
Çünkü hepsini açarsak ziyan olur. Değil mi?
Onu açacağım.
Tamam.
Onu sonra açacağım.
Hangisini alacağım? Seç sen. Hangisini?
Onu, bir de onu.
Tamam. Ha, bir tane. Bir tane. Karar ver, bırak.
İkisi de.
Bir tane. Bir tane bundan açacağız ya.
İki tane.
Onlardan birini bırak, bir tane bunlardan al.
Tamam, bunu en sonu açacağım, tamam mı? Bunu bitireyim, sonra onu açacağım.
Tamam, bunları da yarın. Evet, yarın açarız. Bunları kaldıralım.
Şimdi onu açacağım.
Evet.
Onu açacağım. Şimdi ben açacağım bunu.
Bunlardan hangisini seçiyorsun? Onlardan da kaldıralım. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bak şimdi ben. Bence bu.
Onu bana bir tane diyeceğim.
Bence bu. Çok ağır. Ben profesyonel Kinder Joy'cu olduğum için. Aha, düştü.
O benim.
Evet, bunları atalım.
Bak.
Bir de toy box'umuz var.
Açıyorum. Buralardan çok takacağım.
3 tane de toy. Ne bağırıyorsun ya?
Bir daha açmadım.
Bak.
Bir daha açtım bile.
Bak bu böyle açılır.
Ah. Bunu bir açacağım.
Tak, yumurtanın sarısı çıktı. Gördün mü? Ama önce bunu açalım. İçinden bak ne çıkacak. Ta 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 tan, ta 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 tan. Bu ne ya? 6666 yazıyor.
Şifre.
Subliminal bir mesaj mı bu? Bu tekerlek bir araç bakalım. Ha.
Benim abi sıkı çıkmış.
Babacım bu altın vagon ama hiç hoşuma gitmedi. <laughs>
Sakın saçmalama.
Kulağımı hissetmiyorum.
Karnı lamba bana.
Noel Babalı mı? Ne yapıyorsun? Şey, sakız mı çiğniyorsun? Tamam. Bak bu böyle bir şey oldu arkadaşlar.
Tamam.
Tamam, şimdi bunu açıyorum.
Evet. Güzel.
Önce Toy Box'un içinden ne çıktı ona bakalım. Bu Toy Box var ya, küçükken bizim için bir ulaşılmaz bir şeydi ya.
Ben açtım. Hadi onu.
Onu açma. Aman tanrım.
Aç. Onu açacağım, sonra hepsini açalım. Tamam mı? Hepsini açalım bilirim.
Küçük ver babaya bakalım kocaman. Ha, bu kaykaylı böyle bir şey ya.
Kakaya ver.
O da açalım ben.
Pek anlamadım. Zaten güzel şeyler çıkmıyor bunlardan. Şey yapalım Güneş. Onu açmayacaktık. Kinder Joy açacaktık.
Onu en son açalım sonra.
Bunu en son mu açalım? Tamam. Onun sakızını da ben çiğneyim, olur mu?
Ama ben sıkı çevirmiştim. Bir kere sonra onun sıkısını çiğne. Aa, oradan sıkı çıkmamış.
<laughs> Ben çiğnerim çünkü. Yine gereksiz bir şey.
Ben de ocakı seni sen yapacaksın. Bir tane daha ocak çıkmış.
Aa, bu sefer
Ve değişik şıkkı çıktı.
hareketli bir şey çıktı galiba.
Unuttum. Aa, evet. Öyle, baba.
Hı?
Çok değişik bir şey.
Aa, yine gereksiz bir şey çıktı. Hadi.
Allah.
En son Kinder Joy'umuzu açalım. Ama kız o kadar çok bir şey var ki. Şunu açalım mı? Bunun içinden de lollipop çıkacak ve oyun hamuru <laughs> çıkacak.
Ödülü var. Aa, dede neymiş? Şurada çıkmış.
Evet.
Bir de kırmızı, bir de siyah.
Oyun hamuru çıkmadı.
Sen şeker biliyor musun?
Ben şeker sevmiyorum. Şeker yiyen çocukların dişleri çürüyormuş.
Tamam, öyle koymayın. Oraya en söyleyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Şarkımızı ben söyleyeceğim.
Bize bir şey anlatmak ister misin? Mesela neler yapıyorsun sen günlük hayatında? Bahseder misin bize?
Babamla az önce şarkı söylüyorduk. Ne şarkı söylüyorduk? Tam yedi cüceğim. Hadi söyle. Var mı? Biz tam yedi cüceğiz.
Aha, kaplumbağa çıktı.
Yeter.
14 kollu bizim.
Biliriz. Biz tam biliriz.
Tam yedi cüceyiz. 14 kollu bizim.
Biliriz.
Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan.
Baba kamera, kamera, kamera.
Pamuk Prensesi.
Şimdi son şeyimizi açıyoruz arkadaşlar. Hepsini açtık. Zaten burası savaş alanı. Açıyorum.
Hepsi uçarak.
Açıyorum. İçinden ne çıkacak sence? Prenses çıkar mı?
Ayacak.
Prenses çıkar mı?
Ayacak.
Oo, hiç çıkmayan bir şey çıktı.
Bunlardan da çok güzel şeyler çıkıyor.
Aa, bu kapı.
Evet, bizim ne koleksiyonumuz var?
Bu duruyor mu?
Duruyor. Kinder Joy koleksiyonumuz var.
Kinder Joy koleksiyonumuz var.
Bir kutu.
Bir kutu dolusu.
Bir gün size de gösteririz.
Ver bakalım.
Hatta onun biz videosunu çekmiştik bebeklerden.
Hadi koyalım.
Bebekleri çekmiştik sadece.
Ver bakalım.
Şimdi kutunun içini komple
Hadi ver.
Hangisi?
çeker düzenleme yaparız.
Hadi ver ver. Orada orada kalsın.
Bu nasıl bir şey ya? Hı. Tamam.
Ay, yüzüm çıktı. Çok. Yes.
Aman tanrım var. Tam ayı çıktı ha. Güneş. Bak, Ormanlar Kralı ayı. En güzel o çıktı. Evet. Şimdi
Yuttum.
sakızı yuttun mu? Hani yutmayacaktık?
Yuttum işte. Bir şey olmaz.
İnşallah.
Hadi onu açalım.
Tamam, şimdi artık her şeyi açtık.
Hadi açalım.
Evet, videomuzu kapatalım.
Hadi açalım.
Arkadaşlar söylemek istediğim bir şey var mı?
Hadi açalım.
Tamam, videomuzu kapatalım.
Hadi açalım.
Ondan sonra açacağız. Videomuzu kapatalım. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.